Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere basit 101 hilelerinden bahsedeceğim. Yapmanızı tavsiye etmiyorum ama hani merak edip soran arkadaşlarımız çok. Birkaç metot var. Onlardan kısaca bahsedeyim. Çok basit yöntemlerden birinden şöyle. Çok basit olanlardan bahsetmeyeceğim. Yerden taş çalma, işte ortandan taş alma gibi yöntemlerden bahsetmeyeceğim. Fakat birkaç tane yöntemimiz var. Diyelim ki eliniz açmıyor. Elinizin açma ihtimali yok. Yani matematiksel olarak taş döndüğünde size iki tane yarar taş lazım. Eliniz açmıyor. Şöyle oynandı diyelim. Rakibiniz çekti, oynadı. Burası da çeksin, oynasın. Burası taşını çektiği anda atmadan arkadaşlar elimizi yere atarak, yani şu şekilde hızlı bir şekilde iki tane taşı yerden çekebilirsiniz. Çok profesyonel oyuncular bunu anlar. Nasıl anlar? Oyun başladığında taşın kimde biteceği belli. Onda bitmeyince anlaşılır ama bunu oyuncuların %90'ı 95'i bilmez. Kimde biteceğini takip etmezler. O yüzden burası attığı anda çektik mesela. iki tane taş geldi. Açma ihtimalimizi yükseltiriz. Bu şekilde bir yöntemimiz var. Veyahut herkes açtı diyelim. Ben mesela şu şekilde eli yere indireyim. Açık. Okeyimiz mavi 5 şöyle. Okeyin biri bende olsun. Elimin açma ihtimali yok ve risk almak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şöyle. Mesela okeyi de böyle indirmiş olayım. Şunu da indirelim. Şunu da indirelim. Şunu da indirelim. Evet, bu şekilde açmış olsun. Normalde 12'leri per yapar da ona takılmayalım. Şunu da düzeltelim. Bir tane okey yerde. Diğer okey ise atıyorum ortağımda. Ortağım eli açmıyor. Burası önemli çünkü yerde 3 okey olma ihtimali var. Elimizde mavi herhangi bir taşı okey mavi olduğu için ters çevirip şu şekilde risk alarak açabiliriz. Okey kontrol edildiğinde patlarız ama yani okey de her seferinde kontrol edilmez. Daha önceden böyle bir güvensiz bir ortam oluşmadıysa okey ile ilgili sorun olacağını çok sanmıyorum. Mesela şöyle. Katlamalı oyun. Rakibimi geçemiyorum. Açmam lazım. Başka bir yolum kalmadıysa bu şekilde okeyi çeviririm. Rakibimdeki ortamdaki okeyi risk alarak. Mesela şöyle olsun. Bu da bir yöntemdir. Bu şekilde diyelim açtık. Bir başka yöntem ise arkadaşlar ortağımızla gene işbirliğinde olarak dağıtırken ki yapacağımız yöntemdir. Bu biraz profesyonellik gerektirir. Şöyle göstereyim onu da. Şimdi dağıtacağımızda en son yerde 3 balya yani 3 tane yedili taş kalır.
3, 6, 7. Şimdi dağıtacağımız sıra belli olur arkadaşlar. Bizim dağıtacağımız sıra bellidir. Şu mesela en altta kalsın. Bakın bu önemli ama bunu yapmak çok zordur. Bunun için biraz ustalık gerekir. Çünkü zar tutma da var işin içinde. Şöyle hızlıca topar. Hatta şurada toparlanmışı var. Bunları koyayım. Arkadaşlar dağıttığımızda dördüncü sıradaki taş bize gelir. Yani şu an 3. Bu dördüncü sıradaki taş bize gelir. Buraya biz bir tane per koyarak ve okeyleri koyarak işi bitirebiliriz. Şöyle. Şunları bir kenara alayım. Kafamızı karıştırmasın. Şimdi zar tutma yeteneği yüksek arkadaşlar. Şöyle. Zar attı diyelim 3. Şunu okey yaptı. Bunu açtıktan sonra şu şekilde 7'şerli taşları dağıttığımız için şu taş bize gelecek. Bu taşta bakın otomatikman 2 tane okey ve bir tane beşli per oldu. Ama bu dediğim gibi zar attığında yani istediği zarı getirebilen arkadaşlar bunu yapabilir. Diğerleri denemesin, durduk yere rakibine çift okey ve dizili peri vermiş olur. Sizler de başka yöntemler biliyorsanız bunu yorum olarak yazın. Arkadaşlar kendi arasında belki faydalanır. Yani tasvip etmiyoruz. Yani yapmanızı da önermiyoruz ama böyle çeşitli yöntemler var, bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.